Olsun olmaz
5000 pound şu anda 100 bin lira yapıyor.
O oğlan da o dönem işte bazen diyorum ya şu tam bunlarda da bir evliliklerinde bir şey söylemiş. Süreç geçmesi gerekiyormuş. Ondan sonra o süreç geçtikten
Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım daha iyisinizdir. Ben daha iyiyim. Çok beklenmedik bir olay başımıza gelince ne çok fazla sosyal medyada olmak istedim, ne böyle vlogun başında bir şeyler çekerken konuşmak ve bir şeyler söylemek istedim. İçimden bazı şeyleri yapmak gelmedi. Bugün daha iyi hissediyorum. Yarın inşallah Altınova'ya doğru yola çıkacağız sabahtan. Şöyle güzel bir tatil yapmak gerçekten istiyorum. Sizi de benimle götüreceğim zaten. Bu hafta hem buradayız, sonra inşallah yarın bir bakacağız, Ayvalık'tayız. Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu sene hayatımda ilk defa, gerçi yine toplamda 4 çanta <laughs> oldu ama <laughs> bakın şimdi. Şimdi bu küçük çantanın içinde böyle sıkışmasını istemediğim işte ayakkabı falan, şapka, sonra bakım ürünlerim falan var. Bu orta boy valize gerçekten giyeceğim birçok kıyafeti ve ayakkabıyı, her şeyi böyle mayo, bikini, içir, hepsini sığdırabildim. Arkadaşlar bu benim için çok büyük bir şey, biliyor musunuz? Kendimi bir alkışlayayım.
Gerçekten bunu yapabildim. Evet. Bu çok büyük bir başarı. Bu çantayı yanıma alacağım. Bu da işte içinde tripod, resim defterim falan var. Toplamda yine 4 çantayla <laughs> gitmiş oluyorum ama olsun. Bu valiz iyi bir iş. Ben bugün annemlere yardım ediyorum. Toparlanacaklara yardım ediyorum yani işte kendi aklıma bir şeyler gelirse hala arada onları topluyorum. Sonra Friends'i izliyorum boş vakit bulduğumda. Son 4 bölümüm kaldı. Babam beni çağırıyor. Kalan konfleks ve sütü bitirmek adına kendime yulaf sütlü bir konfleks hazırladım. Konfleksi ben çok seviyorum arkadaşlar. Hatta konfleks dövmem bile var. Beni takip edenler zaten bilir. <laughs> Utandım. Şu an saat 8.30. Biz 8'i geçerek yola çıktık. Anne ne kadar saat yolumuz var değil mi? Bir 10 saat falan sürüyor.
8-9 saat sürüyor.
8-9 saat sürüyor, evet. Bugün bizimlesiniz. Abime bakın. Ne oldu?
Dudağın üstünde beyaz sırk şey kaldı.
Krem, evet. Ha, yaymamışım ki doğru. <laughs> Tamam. Görmediğim için. Sivilce ilacı kullanınca böyle oluyor.
Değil mi sakız?
Var mı? Yatıp kalkıp sakız mı?
Beni durmayacaksın ama neyse. Ne yaptın?
Onu nereden gördün? Yapalım sana bunu.
Ay yok baba, daha okuyamam ya. Evet, hazır mıyız? Evet, kokmayabilir. <clears throat> Kokabilir. Bisküvi kokusu. Aha, çok güzel koktu. Çok güzel koktu. Petibör kokuyor bence. Kuru gitsin. Nasıl aynı yerden çekmek?
Aynı yere koyuyorsun da aynı pozları çekiyorsun ya.
Yapacak bir şey yok. Ne yapayım?
Herkese günaydın. Şu an çok mutluyum. Bu sabah burada uyandığım için çok mutluyum. Çok seviyorum burayı. Disko topumuza bakın. Ben denize gitmeyi çok istiyorum aslında bugün. Ama dün çok yoruldum. Gerçekten o yüzden bugün de evde dinlenirim diye düşünüyorum. Yüzüm nasıl şiş ama. Elektrikler kesildi. Biliyor musunuz? Ay yani ne alaka? Yazlık Migros'a terlikle gelmek. Haha. Suratım parlıyor değil mi? Nemden çok sıcak yani. Kaç derece şu an? <laughs> 33 derece. Ben 33 derece ama hissedilen böyle 63 falan olabilir. Biz Migros'a gittik. Dün vardığımız için bugün eve alınacak bir sürü eksik vardı. Onları aldık. Şimdi size unutup çekemediğim şeyleri söyleyeyim. Ben dün geldiğimizde bütün valizlerimi daha doğrusu çantalarımı boşalttım. Aslında çekecektim ama gerçekten yani dün işte temizlik, yerleşme falan derken çok unuttum yani pek o tür şeyler aklıma bile gelmedi. Biz gelmeden abimin aldığı sodalar varmış. Sonra dolabı böyle yerleştirdim. Daha sonra pazara gittiğimizde ve meyve aldığımızda meyveleri falan da koyarım. Abim aşağıda soğuk kahve yapıyor. Artık yani canım hiçbir şey yemek istemiyor. Mesela her sene böyle olur. Buraya gelirim. Mesela acıkıyorum. Şu anda açım, acıktım. Ama canım hiçbir şey yemek istemiyor. Sadece bir şeyler içmek istiyorum. Paso bir şeyler içmek istiyorum. Su, kahve, soda ne olursa sıcakta gerçekten hiçbir şey yenilemiyor yani. Benim burada böyle bir askım var. Çok fazla giydiğim kıyafetleri genelde buraya asıyorum. İyi ki az kıyafet getirmişim. Hani size dedim ya bunu başardım diye, gerçekten başarmışım arkadaşlar. Ve gerçekten çok daha rahat ediyorum. Video çekeceğim ama şu an burası biraz dağınık. Abim sağ olsun. O yüzden muhtemelen o gittikten sonra daha rahat video çekebileceğim bu köşede. Ayakkabılarımı koydum.
Şimdi biz abimle araba kullanmaya gidiyoruz. Yani normalde benim ehliyetim var. Ben ehliyetimi aldım. 2014 yılında ehliyetimi aldım. Bakın. Ama çok uzun süredir araba kullanmadım. Yani aldığımdan beri gerçekten araba kullanmadım. Hem kullanamadım hem de biraz gerildim. Böyle çok fazla kendime özgüvenim yoktu. Kendimi daha özgüvenli hissediyorum araba kullanmak konusunda.
Tamam da çıkmıyorum ki, ne basıyorsun kornaya?
Zaten araba otomatik, babamın arabası otomatik vites. O yüzden rahat olacağını düşünüyorum.
Eğlenceliymiş ha.
Ben şimdi bisiklet sürmeye gidiyorum. Sonra geleceğiz, sporumuzu yapacağız. Ben videoyu kapatmayı unuttum. Çünkü direkt bitirebilirim diye düşünmüştüm. Ama içime sinmedi. Normalde vloglarımı ben hiç böyle bitirmedim. Bitirdim mi hatırlamıyorum. Resmen geri dönüşümü bu vlogla da taçlandırdığıma göre. <laughs> Dudaklarım çok acıyor arkadaşlar. Bu videoların devamı gelecek ya. Evet. Hep birlikte inanıyoruz. Güzel bir içerik planlaması yaptım bu arada, biliyor musunuz? Hem Instagram için hem YouTube için. Bu arada bakın size onu bahsetmedim. Ben bayağı yandım. Çünkü bayağı güneşleniyorum. Size arkamı nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama bayağı yandım yani. Rengim falan da döndü. Haftalık vlogda bana eşlik ettiğiniz için gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Videolarımı beğenip kanalıma abone alırsanız, alabilirsiniz, abone alın. Ama abone de olun. <laughs> Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Burada olmaktan tekrar çok mutluluk duyuyorum aslında. Bana iyi geliyor. Bana iyi geldiğini hissettim. Bir sonraki haftalık vlogda görüşmek üzere. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Oradan da haberleşelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.